Aç. Dön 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 dön. Bir gönül. Vay ay ay ay. Oğlum ben niye genele yazamıyorum? Ünlem koymadım mı ben? Kafayı yiyeceğim. Al işte ya. Kazmayı geliştirdi bak. Ananı yiyeyim ya. Napolyon inşallah düşmezsin. Ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Ha gel gel. Orospu Kadir. Ay ananın Kadir'ini sikeyim ya. Adamı tek mi buldunuz lan? Amını yediklerim. Gelin lan buraya. E sen gel gel. Biraz daha çıksana. Biraz daha ananın amına kadar çık ya. Orospu çocuğu. Anneni sikeyim ya. Ha gayret. Seni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay ay ay.
Mallara bak. Al işte malla AQ yazdım diye. AQ da yazmadım. Mallar yazacaktım. Yanlışlıkla Q'ya bastım amına ya. 9 dakika yedim. 9. Koran bir an baba. Bak baba geldi. Şimdi bunu çıkmış olmuşlardı. Okey. <clears throat> Geldikleri gibi der. Ay ananı kim ya. 7 dakika. Yatırdın beni imkansızım be. Hadi ya. Ananı. Ben de acıktım. Bu haritadan sıkıldım ama. Sen daha yeni yedin çünkü amma.
<laughs> Ananı.
İnsansın, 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 bir şeyler anlatacağım. Anlatma şu an. Şu an anlatma. Platonik.
<laughs> Napoli. Adamlar çıktı oyundan, çıktı oyundan. <laughs> Senin uğraşını gördüler, adamlar oyundan çıktılar. Ahmet de gelsin. Çıktı lanet kadın teki vicdansızım. O derdin neydi derdimden başka yatırdım beni inç. Amına koyayım, hiçbir şey de birikmemiş ya. Derdim neydi derdimden başka. Aa. Evet, onu gördüm zaten de. Amına koyayım, çok belliydi ya. Çok belliydi ya. Ben diğer tarafa gidiyorum ya. Maviye gidiyorum ben. Mavi de obsidyen çekme ayarı, ortaya gidiyorum direkt ya. Siktir et. Obsidyen çekecek bu lavuklar ya. Ananı. Obsidyen. Obsidyen. O o o. Ay ananın ya. Obsidyenini götünden geçiyordum. Seni gördüm. Vay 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 vay. Geçiyordum seni. Burada kim var ya? Lan mavi maymunu ne yapıyorsun burada amına koyayım? Oğlum deli misin amına koyayım sen ya? Tam blok koyacakken üstüne atladım bloğun. Ona doğru diyordum. Sana doğru. Oha ananı göt deliğine sokayım bu mavini.
Oğlum daha ne obsidyen koyuyor bu anın? Obsidyen mi koyuyor başka bir şey mi?
Sen orada yan gel yap.
Bir dur sus.
Melike Melike diye bağırıyorum, hiç cevap da vermiyorsun.
Bir sussan mı amına koyayım?
Gerizekalı çocuk.
Git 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 git.
Hasamet hadi. Hazırladım.
Bir sus bir sus. Bir sus vallahi susmazsan seni öldürürüm. Ya bir sus diyorum kadın ya, bir sus ya.
Evet. Benim susmamla ne alakası var ya?
Çok konuşuyorsun.
Mal mısın ki?
Çok konuşuyorsun.
Gerizekalı.
Dikkat dağıtıyorsun ya.
Gel zıkkımla.